Fark etmez. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar iki mobil bir emülatör V S yapıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. A V M almış, dikkat et.
First point for the red team. Reloading!
Nasıl ölmezsin ya? Yusuf yardım Yusuf.
Cover me! Target down!
Aldım. Yusuf ölme artık.
Oha kaç. Öyle bir kasma var ki sana yemin ediyorum. Videoyu kapatacağım.
Tamam kanka.
Kasıyor.
Arkadaşlar bu arada evde kalın. Evden çıkmayın. Arkadaşlar biz şu an evden çıkmıyoruz. Biz şu an evden çıkmıyoruz arkadaşlar. Siz de çıkmayın. Size söz veriyorum arkadaşlar. Şu virüs bitsin arkadaşlar. Size ilk açacağım video kışkırtmadır arkadaşlar. Size söz veriyorum sizi eğlendirmek için. Arkadaşlar bu videodan da arkadaşlar elli like istiyoruz. elli like inşallah gelir, devam gelecek yoksa. Helal. Şu an yeniyoruz arkadaşlar maçımızı. Size söz veriyoruz arkadaşlar. İlk videomuz kışkırtma olacaktır. Yusuf da söz veriyor.
Söz.
Yusuf bu arada Instagram şeylerimizi açıklasana sen de.
Kanka bir dakika.
Fired!
Arkadaşlar ee, orada Instagram LegenD GaminG Instagram'ını takip ederseniz şu an koyar zaten oraya.
Arkadaşlar ek ekrana koyacağım şu an.
Ah, bombaya gittim ya. Ekrana koyar. Açıklamadaki hesapları takip ederek e, takip ederek çekilişe katılabilirsiniz.
Arkadaşlar
altı yüz
altı yüz U C'lik çekilişimiz de olacaktır arkadaşlar. Yusuf artık başla desen.
altı yüz öyle başlıyorum.
Hadi hızlı ol kanka.
altı yüz U C ilk çekilişimiz var.
Evet kanka, başla.
Yusuf kimden ses geliyor?
Kanka yanlışlıkla M yirmi dört aldı.
Kanka canı yok ya.
Ablam geldi de şimdi.
Canı yoktu kanka, hızlı ol ya.
Ben açılıyorum.
Ses geliyor ha Yusuf.
Tamam kanka bir dakika. Kapatacağım. Kapatacağım kanka bir dakika, kapatıyorum.
Cover me! Killing spree for the red team!
Aga artık başla da.
Ne var?
Kanka bir tane de canı yok.
Nerede?
Aga yer versene, nerede?
Enemies ahead.
Kafayı yiyeceğim ya.
Güzel olmuş. Buna bak.
Yusuf destek Yusuf. Al işte ya.
Enemy down! Reloading!
Yusuf dört kilim var Yusuf.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Nice shot!
Çık geriye. Yusuf geriye çık Yusuf. Geriden sık sen. Ses ver, yer ver. Aga canı yok aga.
No mercy!
Yusuf ses geliyor mu? Biraz yedi.
Takılı kaldı ya. Helal be Yusuf. Çık geriye. Alamayız da da. Bir farkı kapatak.
The red team is in the lead. Nice shot!
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Yusuf bakıyor, Yusuf bakıyor. Bahsede şu an. Bomba atma oraya.
Kill!
Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya şu an.
Cover me!
Yusuf buradan Yusuf.
No mercy!
Aldım aldım aldım. Groza'yı al, Groza'yı al istersen. Çık aga, A V M var bende, çık aga. Aga çık diyorum işte daha. otuz saniye arkadaşlar, son otuz saniye.
The red team leads with thirty seconds left. Target down!
Arkadaşlar bir tane daha A V M vuruşumuzu yapmış olalım.
Arkadaşlar iki mobil ve emülatör böyle oluyor arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya elli like istiyoruz. İnşallah elli like gelir ve devamı gelir arkadaşlar. Gerçekten güzel bir seri. İyi ki bulduk. Şu an arkadaşlar bir şey olursa arkadaşımızın duygusunu alalım. Serdar zaten güzel oynuyor arkadaşlar. Beyler hepinizin eline sağlık. Ses geliyor mu? Ses geliyor mu aga? Beyler videoma geldiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videoda elli like gelirse devamı gelecektir. Güzel bir seri arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.